Şimdi size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ne kadar yakıştığına siz karar verin. Güzel bir şey bu. Kendince güzel olabilecek bir şey, bilemiyorum. Demet Akalın hanımefendi 10.30'da çıkmak istiyormuş. Eğer çıkmazsa gidecekmiş. Benim sahnemi erken bitirmemi istiyormuş. Yoksa gidecekmiş. Ben buranın çocuğuyum. Ben Karadeniz müziğinin Sen beni tanımıyorsun. Sen beni tanımıyorsun. Benim saatim 11.